Herkese merhaba, hoş geldiniz tekrar. Klasik hafta sonu analizimizin bu haftaki bölümüyle karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden endeksle başlayalım. Şimdi endekste geçen haftadan bildiğiniz gibi bir düzeltme bekliyorduk. Düzeltme ya da işte bir önceki zirve seviyeye onay çalışması bekliyorduk. Bu hareket gerçekleşti bu hafta ve şu anda tepki bulabileceğimiz, yani talep bulabileceğimiz, tekrar alıcıların devreye girebileceği ilk bölgeye ulaştık. Neresi bu ilk bölge? Hem bu bir önceki en yüksek kapanış seviyemiz olan 10.900 seviyesi, hem de alt bantta şu anda son yükseliş dalgasını şöyle çizeyim. 0.38 seviyesi. Yani bu iki aralık 23 ile 0.23 ile 0.38 aralığı, şu yeşil olarak işaretlediğim alan bizim ilk tepki bulabileceğimiz alan. Burada aynı zamanda EMA 21 de var. Tam o seviyede kapattı. EMA 21 şu anda 10.893'ü gösteriyor. Biz 10.891 kapattık. İki kademe altında çok önemli bir fark değil. Dolayısıyla bu anlamda ben açıkçası şu bölgeden umutluyum. Yani buradan bir talep gelebilir önümüzdeki hafta. Ama aması var. Haftalık mumu beğenmedim. Yani endeksin haftalık barı kendisinden önceki iki haftayı yutan bir bearish engulfing şeklinde kapandı. Bu bize önümüzdeki haftada satıcıların bir baskı oluşturabileceğini de ifade ediyor. Dolayısıyla yani daha buradan dönüşü görmeden dönüşü görmüş gibi pozisyonlanmak çok mantıklı değil benim nazarımda. Dolayısıyla ben burada çok iştahlı bir şekilde değilim. Bekliyorum. Dönüşü görmek istiyorum. Olur da bu bölgeden bir dönüş görürsek o zaman ona göre biz de hareketimizi yaparız, aksiyonumuzu alırız. Dönmek zorunda mı? Değil tabii ki. Oldu ki burası kırıldı. O zaman bir sonraki dönüş bekleyeceğimiz alan şu ikinci yeşil bölge. Orada da hem MA55'imiz var bizim hem de şu son dalganın hemen çizelim 0.5-0.618 aralığı şurası. Şu bölge bir sonraki güçlü destek bölgesi. Yani bu bölge ilk dönüş beklediğimiz bölge. Döndü döndü dönmedi. Burası da kırılırsa eğer buradan bir deneme bekleyeceğiz. Burada kırılabilir tabii ki. Bu şey yok, kesinliği yok ama önemli bölgeler, yani talep gelebilecek, tekrar bizim kafamızı yukarı kaldırabileceğimiz önemli bölgeler ilk aşamada bu iki seviye. Şu anda içinde bulunduğumuz seviye 1. Kırılırsa da şurası. Olur da burası da kırılırsa artık ondan sonra tekrar bakacağız zaten. Şimdilik durum bu şekilde, yani endeksle ilgili. Ben hala görece olumluyum. Buralardan önemli bir talep bölgesi olmasına rağmen, yani neden önemli bir talep bölgesi tekrar edelim. Birincisi şu, bir önceki Zirve seviyesi olması sebebiyle. İkincisi bu bölgeden daha önce 3 defa gördüğünüz gibi 1, 2, 3 defa fiyat dönmüştü. Yani burası bir bizim için arz bölgesiydi. Şu şekildeydi. Burası geçildikten sonra artık biz burasının talep bölgesi olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla burası fiyatın önemsendiği bir seviye olduğu için, daha önce fiyatı 3 kere döndürdüğü için aşağı yönlü, bu kez de yukarı yönlü döndürmesini bekliyoruz. Beklediğimiz şey bu hafta gelmedi. Yani 5 günün tamamını kırmızı barlarla geçirdik. Zaten hacimde de görüyorsunuz. Mumları da görüyorsunuz. O beklediğimiz talep bu bölgeden gelmedi. Yani Perşembe ve Cuma gününü bu bölge içerisinde geçirdik. Ona rağmen gelmedi. Ama önümüzdeki haftaya bir bakacağız. Eğer olur da gelirse biz de ona göre, hacme göre, mumun gövdesine, boyuna göre, momentuma göre biz de değerlendirme yapacağız. Şu anda bu iki seviyeyi önemli takip ediyorum. Şahsen %90 nakitteyim ve şey içinde hazırım. Yani herhangi bir dönüş görürsem de setuplarım bile hazır. Takip ettiğim hisseler bile hazır. Dönüşü gördüğüm anda ben pozisyonlanmaya başlarım. Ama dönüşü görmediğim zaman kesinlikle döner mantığıyla, buradan döner mantığıyla pozisyonlanmak doğru bir yaklaşım değil. O veriyle değil, beklentiyle hareket etmek oluyor. Bize uyan bir şey değil. Şimdi BIST 30'da da durum benzer. Ama burada mesela bir önceki zirve seviyenin çok altına saldı. BIST 100 de saldı ama birkaç kademe, yani çok fazla değil. Gördüğünüz gibi şu yeşil çizgi 10.900 bir önceki en yüksek kapanış seviyemizdi. Buranın bir tık altındayız yani 9-10 puan kadar. Çok altında değiliz ama BIST 30 tarafında gördüğünüz gibi epey bir saldı buranın altına. Dolayısıyla eğer burası fake olduysa, yani bu şuranın likidasyonu olduysa, burada ikili tepe çalıştırırsa o zaman çok daha derin bir düşüş gelebilir burada. BIST 30 tarafı bir tık daha kötü görünüyor BIST 100'den. Peki BIST 100'ü ayakta tutan ne? İşte BIST 30 dışındaki diğer şeyler, daha yan sektörler ve xtumy grafiği. Yani burada şunu anlayabiliriz aslında. Bugüne kadar biz BIST 30'la geldik. Yılbaşından beri BIST 30, BIST 100'den pardon, yan tahtalardan ciddi bir şekilde ayrışıyordu. Ama şimdi özellikle BIST 30 dışı, BIST 100 dışı değil, BIST 30 dışı tahtalarda, yani BIST 100'ün içerisindeki 30 dışında kalan 70 hisse ve diğer yan tahtalar şu anda BIST 30 hisselerinden daha pozitif görünüyor. Yan tahtalar gördüğünüz gibi xtumy grafiğinde en yüksek kapanış seviyesinin üzerinde kalmayı başardı. Hatta çizgi grafikten bakalım şöyle. En yüksek kapanış seviyemiz şu bölgeydi bizim. Buranın üzerinde 36.315 seviyesi üzerinde kapatmayı başardı yan tahta endeksi. Bu anlamda hala yan tahtalar güçlü. Ama biz şu çizgiden güçlü bir barla uzaklaşamadığımız sürece buranın aşağıya kırılarak buranın bir likidasyon alma, şuranın likidasyonunu temizleme işlemi olma riski hala masada. Yani o zaman belki şöyle bir senaryo ortaya çıkabilir. Eğer burası kırılırsa buradan bir güç toplayıp tekrar kalkmak isteyebilir. Ya da bulunduğu bölgede şuralarda takılıp gücünü burada toplayıp da kalkmak isteyebilir. Dolayısıyla burası daha güçlü, o kesin. Yani yan tahta endeksi daha güçlü. Ama şey için Rahat hissetmemiz için, güvende hissetmemiz için buradan bizim gövdeli hacimli bir barla tekrar yukarı kalkış göstermemiz lazım. Gösteremediğimiz her an şuradan aşağıya baskı, aşağıya kırma baskısı devam edebilir önümüzdeki hafta. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ama yan tahtalar dediğim gibi çok daha güçlü şu anda. Hatta ben ufak ufak spot tarafta küçük kağıtlarda, setup'ını beğendiğim kağıtlarda haftalık olarak pozisyonlanmaya başladım. 1-2 tane pozisyon aldım. Haftalık grafiklerle aldım bunları. Dolayısıyla ufak ufak başladım. Daha acele etmeye gerek yok. Durum bu şekilde. Xbank'a baktığımız zaman şimdi haftalık bakalım önce. Haftalık bar kötü. Hacmi düşük olsa da bar kötü. Bayağı sert bir satış barı geldi burada. Günlük baktığımızda da burada bir VCP yapısı vardı hatırlıyorsunuz. Bu VCP yapısı fail'a dönüştü. Yani şu anda aslında hani stop ettirdi pozisyon olarak. Fail olarak da artık şu dibin altına salarsa tamamen fail olmuş olacak bu setup. Şu anda hala fail diyemeyiz buna. Çünkü şu dibin altına salmamış. Ama buranın da altına salarsa 14.821'in işte o zaman bu yapı tamamen fail'a düştü. Artık buradan bu yapıdan bir şey beklemeyin diyebiliriz. Dolayısıyla banka tarafı sıkıntılı. Yani bankalarda dikkatli olmak lazım. X gıda tarafı da yine bu haftayı komple satışla geçirdi. Geçen hafta zaten bir savaş dönmüştü. Bakmıştık yani burada ayılar devreye girmişti ve uzun bacaklı bir doji bırakmıştı. Akabinde de gelen bir haftalık kırmızı var. Burada satışların bir süre daha devam edebileceğini, baskının bir süre daha devam edebileceğini söylüyor. Gıda tarafı böyle. Gayrimenkul tarafı yine nispeten güçlü taraf. Yani haftayı pozitif kapatanlardan. Yani pozitif değil, 0.21 nötr diyelim. Yani hemen hemen açıldığı yerde kapatmış haftayı. Ama bir önceki ATH seviyesinin üzerinde kapatmış. Yani ATH kırılımı şu anda hala fail olmuş durumda değil. Dolayısıyla burası da bir tık daha güçlü görünüyor diğerlerine nazaran. Ama tabii güvenli hissetmek için burada da yine buradan bir hacimli gövdeli barla bu bölgeden uzaklaşmak lazım. Yani şu an sıkıntılı bölge. Direnç bölgesi, arz bölgesi şurası. Yani bu bölgeden uzaklaşması lazım ki kendimizi güvende hissedebilelim bu sektör tarafında da. Holding yani şu ATH zirvesini arz olarak takip ediyorduk zaten. Burada bir momentum başlayacaksa bu zirveye geçmemiz lazım diyorduk ki geçemedik. Burası arz yarattı ve bir düzeltme dalgası başladı. Bütün haftayı böyle satışla geçirdi burası da. Haftalık baktığımızda da yine üst üste ikinci kırmızı barı verdi. Burası da şu an momentumunu kaybetmiş gibi görünüyor holding tarafı. Ama şu küçük minör dalga yapısında bir problem yok. Hani şöyle çizelim. Küçük minör dalga yapısı hala bozulmuş değil. Gördüğünüz gibi. Nerede bozulur? Şurada bozulur. Ya burası kırılırsa işte burada da satışlar birazcık daha derinleşebilir. Ama kırılana kadar burada hala güç toplayıp yukarıya kırma ihtimali var. Dolayısıyla bu da bekleme modunda şu anda. Bekliyoruz, izliyoruz.
Şimdi bana göre hala en güçlü sektörlerden bir tanesi madencilik sektörü. Güçlüden kastım diri durmasından maksat. Yani gördüğünüz gibi burada endeks 5 gündür düşmesine rağmen madencilik sektörü düşmedi. Arz bölgesinden sert satış yemiyor. Ve burada harika bir build up çalışması yapıyor şu anda. İşte 7128 çok önemli burada. Yani burayı geçtikten sonra burada momentumun artacağı kanaatindeyim ve benim şu anda birinci sektörüm şey anlamında, takip anlamında. En yakın bunu takip ediyorum. Yani burada bir kırılımı her an takip ediyorum. Şu bölgenin üzerine attığını gördüğüm anda hacimli olursa, gerçekten mum beni ikna ederse işte orada madencilik benim ilk tercihim olacak önümüzdeki dönem için. Metal ana endeksi haftalık bakalım önce. Haftalık bar Shooting Star çok güzel bir bar değil ama bir önceki zirve seviyenin üzerinde kapatan bir bar. Dolayısıyla önümüzdeki haftayı da şu yeşil çizginin altında kapatmadığı takdirde bu geri çekilmenin hala bir pullback olma, onaya dönme olma ihtimali söz konusu. Dolayısıyla bu da bekleme modunda. Yani olur da şu talep bölgesinden, şurası talep bölgesi artık. Yani şöyle işaretleyelim. Şu bölge artık talep bölgesi. Olur da buralardan tekrar alıcılar devreye girerse ve şu bir önceki en yüksek haftalık kapanış seviyesinin altında haftalık kapanış vermezse önümüzdeki hafta, hatta üstüne buradan güç toplayıp yukarı doğru ittirirse bence takip edilmesi gereken diğer bir sektör metal ana endeksi. Taş toprak haftayı en pozitif kapatan sektör endekslerinden bir tanesi oldu. Bayağı bir pozitif ayrıştı. Haftayı %3.6 pozitif kapattı. Şu anda o da arz bölgesine ulaşmış vaziyette. ATH bölgesine ulaşmış vaziyette haftalıkta. Bu arada haftalık olarak en yüksek kapanışı yaptı. Yani şöyle bakacak olursak bir önceki en yüksek kapanış seviyesi şurasıydı. Şu anda en yüksek haftalık kapanışını almış vaziyette. Ama hala şey olarak şu iğneli bölge bize arz oluşturabilecek, satış getirebilecek bir bölge. Dolayısıyla eğer buradan uzaklaşırsa önümüzdeki hafta bu hareket devam ederse bu tarafta da momentum artabilir. Birazcık daha hızlanabilir hareket. Ticarete bakalım. Ticaret haftalık baktığımız zaman kırmızı bir bar ama çok da öyle güçlü bir bar değil. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım ama şey değil. Yani öyle çok tehlikeli bir bar değil ticaret tarafındaki bar. Bütün haftayı kırmızı barlarla geçirse de çok sınırlı kalmış bir satış gördüğünüz gibi. Yani kar satış olma ihtimali yüksek. Eğer endeks hareketine devam ederse, yükseliş tekrar ikinci bir boyuta taşınırsa ticarette burada kalkmak için hazır bekliyor gibi görünüyor. Ulaştırma range'den bir türlü kurtulamadı. Geçen hafta sadece burada Perşembe günü bir gün üstünde kapattı. Cuma günü de üzerinde kapattı. Böyle sanki buraya yerleşmeye çalışıyormuş gibi oldu ama pazartesi itibariyle zaten burada güçlü bir şekilde kırılmadığı için temkinliydik. Güçlü bir barla kırılmadığı için güçsüz barlarla üstünde kapatmıştı. Nitekim de zaten güçlü bir şekilde kırılmadığı için gücü yetmedi ve buradan tekrar range'in içerisine döndü. Yani bu da şu anda range içerisinde bekleme modunda. Üst bandı belli, alt bandı belli. Bu içerisi zaten bizim için bekleme bölgesi.
Sinayi tarafı da aynı şekilde. Bu da haftalık grafikteki range'inin içerisinde en yüksek haftalık kapanış seviyesinin üzerine atamadı. Tam bu seviyeden satış geldi buna. Şöyle günlük grafikte bakacak olursak da yani şurası arz bölgemiz bizim. Şu bölge. Burası geçerse artık burada hareket hızlanabilir. Geçmediği takdirde burada da bekleme modu hala aktif Sinayi tarafında. Teknoloji yine haftayı pozitif ayrışarak kapatan sektörlerden bir tanesi. Bu da %3.90 pozitif kapatmış, artı kapatmış. Yeşil bir haftalık bar vermiş. Şuradaki konsolidasyona dikkat çekmiştik zaten. Şurayı ilk kırmaya çalıştığında da paylaşmıştım sizinle. Burada bir hareket olduğunu. Hareket devam etti. Bir sonraki arz bölgesine ulaştı şu anda. Bu bölgenin içinde de kapattı. Artık önümüzdeki hafta bunu takip edeceğiz ama bunda da tabii önemli arz bölgeleri var. Şu bölge var mesela. Şurası bir arz bölgesi. Ya kolay değil. Önü dikenli ama geçilmeyecek bir şey de değil. Geçilmez manasında da değil. Tabii ki oyalayacak bölgeler biz bunlar. Şu iki bölge önündeki arz bölgeleri. Ama önce şuradan bir kurtulsun bakalım. Ona oralara geldiğindeki mumun hacmine, gücüne, boyuna bakarak daha net yorumlar yapabiliriz. Henüz daha oralara ulaşmış değil. Ama gidişatı güzel. Yani şuradaki şu yapı güzel. Eğer buradan güçlü bir şekilde kalkış gösterebilirse. Şimdi ons altın tarafına baktığımızda geçen hafta içinde bulunduğu konsolidasyonu bir kırma denemesi oldu. Bayağı da güzel ivmeleniyor gibiydi ama çok sert bir satışla karşılaştı. Ve tekrar bu range'in içerisine dönmüş oldu. Şimdi günlükte bakacak olursak da bu hareket tabii şu itki dalgasının hala düzeltmesi niteliğinde bir dalga. Ama range'in içerisinde dönmüş olması bizi otomatik olarak bekleme moduna almış oluyor. Niye? Çünkü range'in içerisinde ne kadar kalacağını, içeride nasıl bir iç yapı, dalga yapısı yapacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla bizim için, yani swing traderlar için şu anda bekleme moduna girmiş vaziyette. Şu anda artık şöyle bir dipten tepeye Fibonacci çekersek son dalgaya 0.618 seviyesi talep bulabileceği bölgelerdi. Küçük bir talep de buldu zaten Cuma günü. Devamı gelir mi gelmez mi ona artık önümüzdeki hafta bakacağız ama dediğim gibi şu range bölgesi bizim swing olarak bir macera arayacağımız bir bölge değil. Ancak range trade'e uygun bir alan olabilir ama swing trade'e uygun bir alan değil range bölgeleri bizim için. Dolayısıyla ne yapacağız? Yeni bir itki dalgası bekleyeceğiz. Gümüş tarafında takip ettiğimiz çok önemli bir destek seviyesi kırıldı bu hafta. Yani şu haftalık grafikte yeşil alanı biliyorsunuz talep bölgemizdi. Ve buranın üzerinde kaldığımız her döneme biz pozitif bakıyorduk. Yani burada dinleniyor, bir sonraki dalga için güç topluyor diye bakıyorduk. Ama bu hafta kırıldı burası. Dolayısıyla artık şunu söyleyebiliriz. Burada önünde artık bir sonraki şu alt banda yükselen üçgen seviyesine aşağı doğru %7'lik aşağı yukarı bir marj açılmış durumda gümüşte. Yani buradaki yapı sıkıntılı. Ha, dalga yapısı bozulmuş değil.
Hala şöyle bir dalga yapısı var. Dolayısıyla hani şuranın altına salmadığı sürece 26 diyelim, kaç bunun dibi? 26 dolar. 26 doların altına salmadığı sürece haftalık dalga yapısı hala bozulmaz ama momentum ciddi kayboldu. Yani şu anda momentumun namına hiçbir şey yok. Şöyle, bu bölgeye kadar da marj açılmış durumda. Buralara kadar inme potansiyeli var. Ama tabii burası önemli bir destek olduğu için belki bir shake out hareketi de olabilir. Buradan tekrar bu hafta kalkıp üzerine atabilir. Sadece bir haftalık ihlal barı da bırakabilir. Dolayısıyla nasıl özetleyeceğiz? Long yönlü benim için herhangi bir fırsat yok şu anda. Ben long yönlü fırsatlar için beklemeye devam edeceğim. Zaten şu barda biliyorsunuz takip edenler stop olmuştum. İyi ki de olmuşuz yani şuradan resmen yıkıldı ondan sonra. Haftalığı şu anda sıkıntılı. O anlamda beklemeye devam. Bitcoin'e baktığımız zaman da daha haftalık barı kapanmadı. Yarın kapanacak. O da şu an Dragonfly Doji'ye doğru gidiyor. Günlük bakalım. Günlükte de şu anda range içerisinde bir dalga yapısı değişimi gerçekleştirdi yine. Nasıl çizelim onu? Nerede bizim fırçamız? Şöyle. Şöyle bir dalga yapısı değişimi gerçekleştirdi. Burada yeni bir yüksek geldi. Olur da tekrar bu düzeltme dalgası olarak kalırsa, yani ne demek istiyorum? Şu bir önceki tepenin üzerine çıkılırsa burada şu hareket gerçekleşirse bir yükseliş döngüsüne girilmiş olacak ve bu yükseliş döngüsüne girilen yer range tepesine çok yakın olduğu için şu döngünün momentumuyla muhtemelen range kırılabilir. Ama tabii ilk önce burada bu şurayı kırmak gerekiyor. Akabinde de range tepesi denenebilir. Şu anda iç yapıda baktığımız zaman burası güzel, fena değil. Yani Trump etkisiyle, Trump'ın suikast haberi etkisiyle burada bir kalkış yaşanmıştı biliyorsunuz. Bu haftada bu sert yükselişin düzeltmesi yaşandı. Küçük bir düzeltmesi yaşandı. Şu anda tekrar gördüğü zirve seviyeye ulaşmış vaziyette. Gidişat güzel yani buradan range tepesine gelirse artık buradan range kırılımını kovalayacağız Bitcoin tarafında. Ethereum bir tık daha güçsüz bundan, Bitcoin'den. O da yine bu yükselişten sonra düzeltme yaptı. Birazcık daha sert yaptı bu hafta içerisinde. Ve şu anda Bitcoin tekrar bu düzeltme yaptığı seviyeye dönmüş olsa da Ethereum dönemedi. Yani dolayısıyla Ethereum tarafında bir tık daha güçsüz. Şu an Bitcoin daha güçlü görünüyor. Olur da burası kırılırsa Bitcoin için geçerli olan bunun için de geçerli. Nedir o? Yani burada yeni bir yüksek tepe yüksek dip döngüsü minörde alt dalga yapısında gerçekleşmiş olacak. Ve bu döngünün momentumu range tepesine yakın olduğu için burayı kırma ihtimali ortaya çıkacak. Kırıp kırmayacağını tabii ki bilmiyoruz ama range tepesine yakın dalga yapısı değişimi momentum güçlüyken tepeye geldiği için kırma ihtimali yüksek bir pozisyon olabilir. Ama şu anda hala bekle modunda bu da. Amerika tarafına baktığımız zaman S&P'de bu hafta yükseliş döngüsü kırıldı. Yükseliş döngüsünün kırılmasının ne demek olduğunu artık biliyorsunuz. Bu düşüş döngüsüne girdi demek değil ama yükseliş döngüsü bir süre sekteye uğradı. Yani burada artık bir yatay piyasa hakim olacak. Ne zamana kadar? İşte üst band şurası, alt band da şurası.
Bu bölge içerisinde oluşacak bütün dalgalanma aslında şu son dalganın iç yapısı olacak ve biz burada yeni bir döngüye girmeyi bekleyeceğiz. Eğer şöyle bir hareket olursa burada bir düşüş döngüsü başlayacak ve S&P düşüş trendine girecek. Olur da tekrar buradan yukarı yaparsa bizim şu anda endeksin yaptığı son yükseliş dalgası gibi bu sefer de düzeltmesini yapıp tekrar şu hareketi yapmasını ve tekrar yükseliş döngüsüne girmesini bekleyeceğiz. Ya bu süre zarfına kadar aşağıya veya yukarıya yeni bir döngüye girene kadar S&P tarafı, birazdan bakacağız Nasdaq da aynı şekilde. S&P ve Nasdaq'ta artık bir trend hakim değil. Trendsiz piyasa. Trendsiz piyasaları biliyorsunuz. Volatilitenin yüksek olduğu piyasalar. Aşağı yukarı sert barların geldiği, artı 3'lerle eksi 3'lerin arka arkaya günlerde görüldüğü, tuzakların bol olduğu bir piyasa. Yani açıkçası aslında Amerika seçim sürecine girdi gibi görünüyor S&P ve Nasdaq tarafında. Yani seçim belirsizliği burada seçime kadar gidecek bir yatay alan yaratacak gibi görünüyor. Şey tamamen aynı. Nasdaq tarafı tamamen aynı. Ya bu kırmızı bölgelerde işte muhtemel short deneme seviyeleri benim nazarımda. Buralara gelirse, yani bir yükseliş dalgası gösterip buradan şuralara gelirse veya şuraya ve buralardan dönüş gösterirse aşağıya, ben ufak short denemeleri düşünüyorum Nasdaq tarafında burada. Ama şimdilik şuralarda short tehlikeli. Niye tehlikeli? Çünkü dalga yapısı yeni değişti. Bu fiyat tepki hareketi yapar. Ya bu hareket dead cat bounce da olabilir. Yani düşüş trendi öncesi son yükseliş dalgası da olabilir. Şu dalga. Ya da olmaya da bilir. Tekrar gidip buradan yeni bir yüksek de yapabilir. Önemli değil. Ama şuralardan short denemek Nasdaq tarafında şu anda tepki dalgası ihtimali olduğu için riskli. Nereler daha az riskli? Dediğim gibi şu kırmızı bölgeler daha az riskli. Stopları yakın. Oralardan kendi adıma deneyeceğim Nasdaq tarafında. Dow Jones'la Russell onlar farklı. Yani onları 2 haftadır konuşuyoruz zaten. Bunlar da güçlü devam ediyor. Öyle de kapattılar haftayı. İşte bu Dow Jones haftalık grafiği bir önceki zirve seviyeden onayını alıp sert şekilde tekrar kalktı. Günlük grafiklere bakalım. İşte yükselen üçgen kırılmıştı. Tam şu anda bir onay almış gibi görünüyor. Tabii onay alındı diyebilmek için onaya döndüğü seviyenin üzerini görmemiz lazım. Yani şuranın üzerine geçerse onayı aldı diyebiliriz. Daha hala onay alınmış değil ama şu anda onay çalışması gibi görünüyor. Russell bu çok diri. Zaten Amerika'nın yan tahtaları biliyorsunuz. Geçen haftaki şu iğneli bölge gövdeye dolduruldu bu hafta. Gayet güzel bir haftalık bar ulaştı Russell tarafında. Günlük baktığımızda da şöyle, pardon. Günlük baktığımızda da şu şekilde bir range içerisinde, dikdörtgen içerisinde konsolide oluyor şu anda ve hatta gördüğü en yüksek seviyeye tekrar ulaştı dünkü gelen yükselişle birlikte. Russell'da problem yok. Yani Amerika'nın yan tahtaları güçlü. Zaten muhtemelen bizim endeksteki yan tahtaların diri durmasına da sebebiyet veren şeylerden bir tanesi Russell'daki bu hareket. Bunu zaten geçen haftada, önceki haftada konuşmuştuk analizlerde hatırlarsanız. Burada o anlamda değişen bir şey yok. Amerika'nın şu anda yan sektörleri, yan tahtaları çok daha iyi durumda gibi görünüyor. Bu haftalık da bu kadar dostlar. Bitirmeden son küçük bir uyarı yapayım. Bugün ben bu videoyu yayınladığımda ayın 27'si, 27 Temmuz.
Trading sistemi kurma eğitimindeki %20 lansman indiriminin son günü bugün. Eğer bu videoyu bugün izliyorsanız, yani 27 Temmuz günü izliyorsanız ve eğitimle ilgileniyorsanız %20 indirimli olarak son kez bugün alabilirsiniz. Yarın itibariyle normale dönecek eğitim fiyatı. Bu da son bir hatırlatmaydı bitirmeden önce. Önümüzdeki haftada hepimize bol şans, bol kazanç dileyerek bitireyim bu haftaki videoyu da. Görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.